Ne kadar da güzel olmuş.
Hoşuna gitti mi yani?
Evet. Çok, çok güzel. Çok güzel. Güzel. Nereye? Nereye gidiyorsun? Seninle konuşmalıyım. Gel. Yanıma gel.
Gerçekten mi?
Evet. Gerçekten. Sana önemli bir şey söylemeliyim.
Söyle. Bana ne söyleyeceksin?
Önce yanıma gel. Ne kadar güzelsin. Neden bana bunu yaptın?
Ben ne yaptım?
Oyunlar, yalanlar. Bunları bana neden yaptın?
Lakşya.
Adımı ağzına alma. Adımı ağzına alma. Adımı söyleme hakkına sahip değilsin Swara. Kaybettin. Bana bunu yaptın işte. Bunu.
Önce beni seviyormuş gibi numara yaptın. Sonra hayatımdaki bütün renkleri alıp gittin. Neden Swara, neden? Seni çok seviyordum ben. Ve hala seviyorum. Seni seviyorum. Ama senin yerine gidip Ragini ile evlendim.
Lakşya.
Benim hayatımı neden mahvettin Swara, neden? Cevap ver.
<laughs> Ne zaman Swara'yı kalbinden çıkaracağım? Ne zaman?
या कुन्देन्दु तुषार हार धवला। या।